Kum Saati'nden iyi akşamlar, iyi haftalar diliyoruz sevgili seyirciler. Değerli gazeteci, yazar, Yeni Mesaj Gazetesi Yazı İşleri Müdürü Sayın Recep Bahar bizlerle birlikte olacak. Gündemdeki konuları kendisiyle değerlendireceğiz efendim. Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş, İstanbul'daki evine yapılan ve iki partilinin ağır şekilde yaralandığı bıçaklı satırlı saldırıyı değerlendirdi. Bizi hukukun dışına çekmek istediler ama oyunlarını bozduk diyen Profesör Doktor Haydar Baş, biz adım atarken Allah bundan razı mı ve hukukun içinde mi değil mi diye düşünerek atarız. Kaç yıldan beri benim ölçüm budur. Bir santim hukukun dışına çıkmadım. Onun için de hiçbir davayı kaybetmedim. Bunu böyle bilin dedi. Saldırıyı kamu gücünü elinde bulunduranların yaptığını ifade eden B T P lideri Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da çok kritik bir çağrı yaptı.
Televizyonumuzda her hafta sonu yayınlanan dini ve milli bütünlüğümüze yönelik tehditler programı bu hafta Ankaralıların yoğun katılımıyla gerçekleştirildi. Konuşmacıların Türkiye ve dünya gündemini değerlendirdiği programa Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Profesör Doktor Haydar Baş da onur konuğu olarak katıldı.
Kıymetli üstadımız Profesör Doktor Haydar Baş Bey aramızda var. Kendilerine hoş geldiniz diyoruz.
Programın sonunda söz alan B T P lideri geçtiğimiz günlerde İstanbul'daki evine yapılan saldırıyı değerlendirdi.
Şimdi bizden iki tane delikanlı bıçaklanıyor. Hem de arkadaşlar o kadar enteresan bıçaklama şekli ki mesela şu anda içimizde herhangi birine öyle bir bıçak versek böyle bir sonuç elde etmesi asla mümkün değil. Düşünebiliyor musunuz? Bağırsaklar, mide, bir bilmem ne damarı bir anda gidiyor. Yani o bıçağı atan adam öldürmek için attığı belli. Onu çok iyi kullanıyor, o aleti çok iyi kullanıyor. Ve elli altmış tane polisin içinden bu delikanlı çıkıp gidiyor.
Kamu gücüyle yapılan ve kamu gücünün arkasında olduğu bir hareketi ben tespit ettim diyen Haydar Baş, olayın bir otopark provokasyonuyla başladığını söyledi.
Ben telefon açıyorum, olaya muttali oluyorum Trabzon'dan. Sakın dedim, nereye isterse bırakın arabasını park etsin. Çünkü dedim benim görüşüme göre bununla birlikte bir olay tezgahlanıyor. Mesele burada bir otomobilin bir yere park etmesi değil.
Ya Haydar Hoca'nın adamları da terörcü, terörist. Sizi de de kundaklamak istiyorlar, provoke yapmak istiyorlar. Hepiniz dikkatli olun. Bizim avukat Gülcan Hanım, Allah selametini versin. Ondan da devamlı rapor alıyorum. Kızım, burada çok ciddi bir provokasyon var. Çocukları hadise içerisine çekip kavga yaptıracaklar. İşte bıçak çektirecekler, mermi, şey, tabanca çektirecekler. Vay bunlar da teröristmiş. Yayın yapacaklar. Sakın bu oyuna gelmeyin. Hocam ben diyorum beni dinlemiyorlar, sesimi duymuyorlar. O zaman senin telefonunu aç dedim. Benim sözlerimi onlar duysun dedim. Sak çocuklar bize oyun yapıyorlar, provoke etmek istiyorlar. Sakın kimseyle kavga etmeyin, geriye çekilin. Size tokat da atsalar, şamarda vursalar sakın ha cevap vermeyin. Geriye çekilin. Bütün oyunları bozuldu.
Kendilerini hukuk dışına çekmek isteyenlerin oyunlarını yaptıkları sağduyu çağrılarıyla bozduklarını ifade eden Baş, konuşmasında Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a da çok kritik bir çağrı yaptı.
Ben Sayın Cumhurbaşkanı'na sesleniyorum. Eğer FETÖ hareketinin önüne geçmek istiyorsa bu hainliği yapan adamları bu ülkenin idaresinden, yönetiminden, artık emniyetinden temizleyin lütfen. Tertemiz hale getirin. Yoksa sen bu sakat adamlarla bir yere gidemezsin. Ha bugün bunu bana yaparlar, yarın da sana yaparlar. Çocuklar biz Ahmet'ten, Mehmet'ten korktuğumuz için değil, Yüce Mevla'ya hesap vereceğimiz için attığımız bütün adımları o bundan razı mıdır, değil midir? Yani ben adım atıyorum, Allah bundan razı mı? İki, hukukun içinde mi değil mi? Hevallahi. Ka- kaç yıldan beri benim ölçüm budur. Bir santim hukukun dışına çıkmadım. Onun için hiçbir davada kaybetmedim. Ben barıştan yana bir insanım. Çünkü kavgadan kimse hayır görmemiş. Değil mi? Birlikten, beraberlikten, dirlikten fayda görmüş. Sonra ülkenin geldiği bu noktada hakikaten birliğe ihtiyacımız var. Kardeşliğe ihtiyacımız var. Bak senelerden beri Şii-Sünni kardeşliğini bu memlekette dava eden benim. Üzerime gelenler. Değil mi? Bu kadar çileyi Allah rızası için çeken biziz. Kadromuzdur.
İki partilinin ağır şekilde yaralandığı bıçaklı saldırıdan sonra kendisini C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu dışında arayan olmadığını ifade eden Haydar Baş şunları söyledi.
Gerek emniyet müdüründen, gerekse işte e, siyasi parti başkanlarından, kurum reislerinden hocam geçmiş olsun diye bir e, tepki beklerdim.
Efendim, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun dışında bize bir de arkadaşlarımız selam veren olmadı. Kemal Bey açtı, geçmiş olsun dedi, sağlık temennilerinde bulundu. Bunun dışında Milliyetçi Hareket Partisi, sen neyin milliyetçisin ya? Benden daha milli bir adam mısın sen? Adam açıp da hocam çok geçmiş olsun nasıl bir şey demez mi? Ha duymadı, senin okuduğun gazeteler yazmaz, doğru. Sayın Cumhurbaşkanı böyle bir şey demedi. Başbakan demedi.
Bu saldırı kamu gücünü arkasına alan adamların işidir diyen Haydar Baş, hiç kimse bizi hukukun dışına zerre kadar çıkartamaz dedi.
Kamu gücünü arkasına alan adamların işidir bu. Ama hiç kimse, tekrar ediyorum, hukukun dışına zerre kadar bizi çıkartamaz. Eninde sonunda biz mutlaka Türkiye'nin siyasetinde ben olmasam da hakim olacağız.